Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Arkadaşlar, özelden yazanlar için artık bir video atmamın gerekli olduğunu düşünerek sizlere tekrardan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum Antalya'dan. Arkadaşlar, beni yeni gören, beni yeni izleyen dostlarım için sayfamı Aytek KUNDUHOĞLU olarak YouTube sayfamı saç ekimi yaptırmak isteyen dostlarım için veya çevresinde arayan, araştıran, nasıl sonuçlar aldığını merak eden, neler yaptığımı görmek isteyen varsa ay ay paylaştım. Birinci aydan arkadaşlar şu an bu izlediğiniz videoya kadar videolarımı sizlerle paylaştım. Lütfen sayfama bana destek olmak amaçlı takibi alabilirsiniz. Videolarımı izleyerek de kafanızdaki bütün soru işaretlerini ortadan kaldırabilirsiniz. Arkadaşlar, saç ekimimin tam tamına 3. yılına girdim. Artık saçlar tam olarak oturdu. Arkadaşlar, saçlarımı yıkamadığım için şu an benim biraz saçlar dalgalı. Tam istediğim formda durmuyorlar ama gelmiş olduğum şekil artık bu, görüldüğü üzere tam 3 sene geçti. Bazı arkadaşlar tutar tutmaz, dökülür dökülmez derken artık geldiğimiz son noktada bu arkadaşlar. Allah'ıma şükürler olsun, Allah'ıma hamdolsun. İyi ki de yaptırmışım. Yaptırmak isteyen dostlarıma nacizane sadece daha önce videolarda söylediğim gibi doğru yer ve doğru ekipte yaptıracaksınız arkadaşlar. Ondan sonra yapmanız gerekenleri de sayfamda paylaştım. Onları uygulayacaksınız. Allah'ın izniyle sizlerle güzel sonuçlar alacaksınız. Arkadaşlar, genel itibariyle duyduğum genel şeyi söyleyeyim. Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Nasıl olacak? Arkadaşlar, insanoğlu yaratılış gereği sonunu bilmediği şeylere karşı heyecanlıdır. Her zaman bu böyledir. Ya bu işteki yer çok önemli diyorum her zaman. Bunun altını da çiziyorum. Yapmak için, yaptırmak için gitmeyin. Referansları sağlam olan yerlerden şeylerinizi alın, referanslarınızı alın. Sonra önce evrene, Allah'a bırakın. Gerisini de ekim merkezine bırakın. Her şeyi detaylı şekilde konuşun. Gerisi de pozitif olun arkadaşlar. Pozitif olun. Olumsuz hiçbir şey okumayın. Olumsuz hiçbir şey dinlemeyin. Ben öyle yaptım. Saç ekimi yaptırdıktan sonra gidip de kimseye fotoğraf atmadım, sormadım, danışmadım. Yapmam gerekenleri yaptım ve her zaman pozitif oldum. Güzel sonuç alacağıma inanarak kendimi ona odakladım ve gelmiş olduğum artık son durum bu arkadaşlar. Yani eski halimi soruyorsunuz durmadan, bunu gördük, eskisi nerede? Abi geriye dönük izleyeceksiniz. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay videolarımda nereden nereye geldiğimi sizler de şahit olacaksınız arkadaşlar. Kolaycı olmayın lütfen. Ben bu videoyu çekmek için size zaman ayırıyorsam siz de evde şöyle oturun, saç ekimi yaptıracaklar veya yaptırmışlar. Oturun, izleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah yaptırmak isteyenlerin başına da nasip etsin. Kurban olduğum Allah herkese güzel sonuç nasip etsin. Bu süreçler içerisinde yine tekrar söylüyorum. Bana sürekli sigara içtim mi, sigara kullandım mı? Arkadaşlar ben 9 senedir sigara içmiyorum. Bazı videolarımda söyledim. Sigaranın hiçbir şekilde vücuda faydası yok. Saça da olmadığı gibi. İşte bunu duyup bunu okuyup sigarayı bırakmamak adına 2 tane içsem, 5 tane içsem, 10 tane olsam arkadaşlar bakın yeni bir hayata başlayacaksınız. Saç ekiminden sonra daha sağlıklı kararlar almanız lazım kendinizle alakalı. Güzel bir sonuç almak adına sağlıklı besleneceksiniz. Protein ağırlıklı besleneceksiniz. Bununla birlikte de güzel faydalı şeyler beslenin. Adam videomu izliyor. Ben paket paket sigara içtim. İşte paket paket şöyle yaptım, şunu ettim, bunu ettim. Bana gelmiş videonun altına yorum atıyor. Arkadaşlar bakın ben hayırlı ve faydalı bir şeyler sunmak için sizle uğraşıyorum. Milletle polemiğe girmek için değil. Sigaranın hiçbir şeye faydalı olmadığını sizler de benim gibi biliyorsunuz. İçmezseniz sizin hayrınıza diye diyorum arkadaşlar. Çünkü bir tek saç olarak bakmayın. İç organlarınız cildinize kadar arkadaşlar sigara zararlıdır diyorum. Zaten artık sigara paketlerinin üstünde de var. Benim anlatmama da gerek yok. Görsel oraya fotoğraflar da koyuyorlar. İşte bundan da anlayan anlamayan kendi tercihidir. Bu hayatta herkes seçimini yaşıyor arkadaşlar. Sevgili dostlar benden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi gelmiş olduğum sonuç bu. Tıraş olacağım bu aralarda arkadaşlar. Bayağı saçlarımın yanları da gürleşti. Şu şekilde. Ha, şampuan soruyorsunuz. Durmadan şampuan arkadaşlar. 3. senem içerisindeyim. Artık ben parabensiz, yani içinde katkı maddesi olmayan bütün şampuanları kullanabilirsiniz. Ben Dali'nin bebe şampuanını kullanıyorum arkadaşlar. Çocuk şampuanı kullanıyorum. Bunu söylüyorum. Sonra da diyorsunuz ki Dali'nin hangi şampuanı? Arkadaşlar Dali'nin bütün şampuanları olur. Parabensiz, paraben içermeyen, yani katkı maddesi içermeyen bütün şampuanları kullanabilirsiniz saç ekimi için. Arkadaşlar saç ekiminde yaptırdıktan bir ay sonraya kadar da demiştim sürekli masaj yapmıştım kan dolaşımının için. Bunu da tekrardan sizlere öneriyorum arkadaşlar. Lütfen videolarımı izleyin. Tek video ile izleyip de soru sormayın. Çünkü bütün arkadaşlar bu aya gelecek kadar bütün videoların altında neler yaptığımı zaten sizlerle paylaştım. Sayfama abone olursanız da kardeşinize destek vermek için çok sevinirim. Bazı videolarımda bazı videom dedim affedersiniz. Bir videomda da telefon numaramı yazmıştım. Yaptırmak isteyen, yani ben Antalya'da ekim yaptırdım. Burada yaptırmak isteyen dostlarım Referans olarak beni arayabilirler dedim arkadaşlar. Bunu derken de bana WhatsApp'tan yazarken lütfen arkadaşlar herkese soruyorum. Kanalıma abone misiniz? Ya şu videoyu izleyip de lütfen şu emeğe karşılık bir abonelik atın arkadaşlar. Ücretsiz bir talepte bulunuyorum sizlerden. Buna da uyanlara da sonsuz selamlar, sevgiler sunuyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizler de inşallah böyle güzel sonuçlar alır. Siz de belki videoyu çekmek istersiniz ilerleyen süreçlerde. Bizim gibi bazılarına vesile olursunuz. Hayır dualar alırsınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler.